30 Haziran 3 Temmuz haftasına ilişkin kritik başlıklar. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Doktor Tuğberk Çitilci. Öncelikli olarak virüse ilişkin birinci dalga ve ikinci dalgaya ilişkin endişeler devam ediyor. Dünyadaki toplam vaka sayısı 10 milyonu aşarken rakam 10 milyon 277 bin 817 seviyesinde. İyileşenler 5.2 milyon ve vefat sayısı da 505 bin seviyesine yaklaştı. Burada özellikle işler Amerika tarafında tekrar kontrol altına alınamaz bir şekilde devam ediyor. Florida eyaletinde yaz dönemi olması, plajların açık olması ve insanların sosyal mesafeye dikkat etmemesinden dolayı vaka sayısında ciddi bir şekilde artış oluyor. Zaten Amerika tarafındaki vakalara baktığımız zaman da dünyada 10.3 milyon vaka var. Yaklaşık bunun 2.6 milyonu Amerika tarafından geliyor. Tabii bu noktada Trump vaka sayısı arttığından dolayı testlerin yapılmasını istemiyor. Çünkü düşüncesinde ne kadar fazla test yapılırsa o kadar vaka sayısı artacak ve 3 tane test merkezine kamunun sağladığı finansal desteği devreden çıkarttı. Tabii bu noktada Trump'a karşı yapılan eleştiriler de oldukça fazla. Türkiye tarafında ise vaka sayısındaki artış 4 haneli olarak devam ediyor. Ortalama olarak 1350-1385 arasında son 2 günlük periyotta bir dalgalanma var. Fakat daha önce yapılan simülasyonlarda vaka sayısının Temmuz ayında yüzlü seviyelere düşülmesi öngörülüyordu. Fakat simülasyonlarla virüsün gerçekleşmesi aynı paralellikte devam etmedi. Ama buna rağmen ekonomide ve normal hayattaki normalleşme hızlı bir şekilde devam ediyor. Temmuz'la beraber zaten birçok işletmedeki kısıtlamalar kaldırılarak tekrar virüs öncesi döneme tedbirleri elden bırakmadan devam edecek. Virüse ilişkin ikinci dalganın endişeleri Dünya Sağlık Örgütü tarafından da teyit ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü henüz en kötüsünün görülmediğini belirtiyor. Tabii yaz dönemi olduğundan dolayı şu anda kapalı alanlarda bulunmamadan virüsle alakalı tırnak içinde bir iyimserlik var. Fakat sonbahara ilişkin dünya genelindeki negatif algı halen halen devam etmektedir. Dolayısıyla virüs ekonominin ve günlük hayatımızın ana dinamiği olmaya devam edecek. Buradan varlık fiyatlarına baktığımız zaman da virüs kaynaklı ana tema, Fed'in bilançosunun 7 trilyon dolarda bulunması, basılan ucuz bedava paranın ileriye dönük olarak endişe yaratması, bütün bu belirsizlik faktörleri devreye girdiği zaman da ons altın fiyatı parlayan yıldız olmaya devam ediyor. Özellikle ons altın tarafında ETF dediğimiz, yani borsa yatırım fonlarındaki altın miktarındaki çeyreksel değişimdeki artış 2009 yılının birinci çeyreğine denk geldi. Yani bu muazzam bir artış. Zaten buradaki birinci ve ikinci çeyrek artışlarına bakıldığı zaman da barların uzunluğu ne kadar fazla giriş olduğunu gösteriyor ve bu da özellikle borsa yatırım fonlarındaki altına olan ilginin devam ettiğini gösteriyor. Tabii zaten bu konjektürde altına ilginin olmasına çok da şaşırmamak gerekiyor. Buradan borsa yatırım fonlarıyla bahsetmişken acaba COMEX depolarına fiziki girişlerde altın talebi nasıl? Hala fiziki talep ons altını destekleyecek yönde mi? Evet, destekleyecek yönde. Burada beyaz çizgimiz ons altının fiyatı, mavi çizgimiz borsa yatırım fonlarının tuttuğu altın miktarı, turuncu çizgide COMEX depolarındaki fiziki altın miktarı. Dikkat ederseniz turuncu ve mavi çizgideki yukarı yönlü hareketle ons altın fiyatındaki hareket birbirine paralel şekilde devam etmektedir. Tabii ons altın, kıymetli metaller, virüse karşı ikinci dalga endişeleri bu noktada aslında iş yine dönüyor, dolaşıyor, Trump'a geliyor ve Trump'ın bazı yaptığı çılgınlıklar veyahut da olası alabileceği aksiyonlar ons altın fiyatını da destekliyor. Bu noktada da Kasım'daki ABD başkanlık seçimleri ön planda. Anketlerin ortalamasında mavi çizgi Biden'a işaret ediyor. 49.5 puan. Trump'ta 40.3 puan. Yani %9.2 puan farkı Biden lehine devam ediyor. Buradaki kilit nokta Biden'ın hiçbir şey yapmadan puan farkını bu kadar açıyor olması. Trump özellikle virüs konusunda o kadar zorlandı ki ekonomik aktiviteyi toparlamak için elinden gelen her şeyi yapıyor ve bu noktada Fed'i ne kadar eleştirse bile ekonomik aktivitede Fed'siz hiçbir şey yapamayacağını anlıyor ve bu da onu oldukça çılgın bir hale sokuyor. Anketlerde durum bu şekildeyken Trump'ın kazanma ihtimaline ilişkin beklentilerde ise 2020 yılındaki kazanma ihtimalinde Demokratlar 64, Cumhuriyetçiler 39. Dolayısıyla Demokratlar tarafında da kazanma ihtimali oldukça gözüküyor. Tabii bu anket ve ihtimal hesaplamalarıdır. Kasım ayına kadar süre tırnak içinde çok uzun olduğundan dolayı göreceli olarak bu anketler değişebilir. Şimdiden Trump havlu attı, Biden Amerikan başkanı oluyor demek için henüz çok erken ve anlamlı olmayacaktır. Buradan Türk lirası dinamiklerine baktığımız zaman da 5 yıllık CDS'imiz beyaz çizgi tekrar 496 seviyesi, yani 500 seviyesine doğru yakınsal bir hareketti. Fakat Türk lirası uzun bir süreden beri bir sıkışma hareketinde 6.85 bölgesinde dengeleniyor. Burada yabancıların Türk lirasına erişimi, döviz piyasası üzerindeki tırnak içinde çeşitli kısıtlamaları Türk lirası üzerindeki oynaklığı yönetilebilir bir hale getirdi. Buna ilave olarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir önceki toplantıda 25 baz puanlık faiz indirimi beklentisine karşın toplantıyı sürpriz bir şekilde pas geçti ve reel getiri anlamında da Türk lirasındaki bu sağlanan optimal kontrol noktasını elden bırakmayacağı şeklinde bir sinyal verdi. Burada kritik seviye 5 yıllık ülke risk primi için 500 ve üzerinin aşılması durumunda Türk lirasında olası değersizleşme hareketleri devreye girebilir. Turuncu çizgi ve mor çizgilerde klasik dolar endeksi ve Bloomberg'un hesapladığı daha proaktif olan dolar endekslerini görüyoruz. Dolar endekslerinde de evet belli bir noktada 23 Haziran'dan itibaren bir toparlanma oldu ama şu anda mevcut durumda yatay bir şekilde devam ediyorlar. Dolayısıyla yurt dışındaki dolar teması açısından da virüse ilişkin ikinci dalga, Fed'in bilanço büyüklüğü, Fed'in şirket tahvillerine daha ne kadar yatırım yapabileceği ve küresel çaptaki diğer faktörler etkili olacak. Şimdi buradan 30 Haziran Salı, yani bugüne ilişkin önemli gündem maddelerine başlayıp haftanın genelini özetleyelim. Fed Başkanı Powell ve Amerika'dan Hazine'den Mnuchin'in Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nde sunumları olacak. Fed Başkanı Powell'ın negatif faiz ve getiri eğrisi kontrolüne ilişkin olası açıklamaları dolar teması açısından önemli olabilir ama Fed Başkanı Powell'ın söyleyeceği çok da farklı bir unsur yok. Ekonomik aktiviteye ilişkin Önümüzdeki dönemde belirsizlikler çok fazla. Fed bunları önlemek için elinden ne gerekiyorsa yapmaya hazır olacak şeklindeki söylemlerinde bulunacak. İngiltere Merkez Bankası Baş Ekonomisti Halden'ın açıklamaları olacak. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in jeopolitik önem ve Covid-19 gündemlerine ilişkin açıklamaları olacak. Ekonomik takvimde Güney Afrika, Kanada ve İngiltere'den büyüme rakamları, Avrupa Birliği'nden enflasyon, Çin'den PMI, Türkiye ticaret dengesi ve Türkiye'de hazine tarafından açıklanacak Temmuz-Eylül aylarına ilişkin iç borç stratejisini takip edeceğiz. 1 Temmuz Çarşamba günü Fed'in 10 Haziran toplantısına ilişkin tutanaklarını öğreneceğiz. Türkiye saatiyle saat 21.00'da. Amerika, Meksika ve Kanada'nın dahil olduğu yeni ticaret anlaşması devreye girecek. Bu Trump'ın çok istediği bir anlaşmaydı. Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması'nın hem Kanada hem de Meksika para birimleri üzerinde bu anlaşmaya bağlı ve Trump'ın olası açıklamalarıyla gün içi bir momentum olması beklenebilir. Ekonomik takvim tarafında Amerika'da ADP istihdam verisini ve ISM verisini takip edeceğiz. ADP istihdam verisinde beklenti 2.95 milyon kişilik bir artış. Önceki hatırlayacağınız gibi 2.76 milyonluk bir istihdam azalmasına işaret etmişti. 2 Temmuz Perşembe günü Amerika tarafında verilerin verisi, ABD tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Özellikle ABD istihdam verisinde 3 milyonluk bir artışa işaret etmesi bekleniyor. İşsizliğin %12.4, ortalama saatlik kazançlarında aylık bazda eksi 0.8 olması bekleniyor. Genelde tarım dışı istihdam verisi Cuma günü açıklanırdı. Fakat Amerika'daki bağımsızlık günü nedeniyle 2 Temmuz Perşembe günü bu veriye ulaşmış olacağız. 3 Temmuz Cuma günü Amerika tarafında bağımsızlık günü olduğundan dolayı piyasalar kapalı olacak. Çin'de PMI rakamlarını takip edeceğiz. Türkiye tarafında enflasyon verisi devreye girecek. Özellikle Haziran ayında ekonomik aktivitenin yavaşlaması ve virüsün devreye girmesine bağlı olarak Haziran'da ekonomik aktivite ve enflasyon ne olduğuna ilişkin önemli verileri takip edeceğiz. Önceki aylık bazda 1.36 artışa, yıllık 11.39'luk artışa işaret etmişti. Burada çekirdek enflasyonun çift hanelerde kalıp kalmayacağı, yani önceki 10.32 seviyesindeydi, beklenti 10.30 seviyesi olması, çekirdek enflasyonun çift hanelerde kalması Genel algı anlamında tırnak içinde negatif olarak devam ediyor. GCM Yatırım Araştırma ekibimle beraber beklentimiz aylık bazda enflasyonun 0.70, yıllık bazda %12.14 olması şeklindedir.